Arkadaşlar merhaba, Cell Hero 1 serisi Excel öğreniyorum'a hoş geldiniz. Bu bölümde doküman yönetim şablonu oluşturacağız sizlerle beraber. Firmalarda çalışırken ISO 9001 sistemi kullanıyorsunuzdur. Burada kullanılan dokümanların yönetimiyle ilgili ufak bir şablon oluşturacağız sizlerle. Çok kullanışlı olacak. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle bir tane şablon sayfası oluşturalım. Diğer sayfalara bize referans göstermesi açısından. Font Calibri yapıyorum, 10 yapıyorum, ortaya hizalıyorum. Background'ı gri yaptım. Eğer solda navigasyon menü yapmak isterseniz bir boşluk bırakabilirsiniz. Ben yapmayacağım ama boşluğu yine de bırakacağım. Şöyle iki satırı seçip birleştirip ortalıyorum. Satır yüksekliğini 24 yaptım. Yeşil yapalım bu şablonun renklerini yeşil tonlarında yapalım. Şurayı birleştirdim. Dolgu yok yaptım. Bu şekilde aşağıya kadar çekiyorum. Yine dolgu yok yapıyorum. Şöyle ekleyelim. Sayfamızı yatay kullanacağız. Çünkü yatay anca sığar. Görünümden kılavuz çizgilerini gizle yapıyorum. Yatay yapmadan önce bu şablon olacağı için şöyle dikeye göre ayarlayalım. Görünümden sayfa sonu izlemeye gelelim. Baskı alanı da ayarlamış oluruz. Başlık kısmını almamıza gerek yok. Dolgu yok yapalım. Bir kolon daha silelim. Ctrl P'ye basıp sayfa genişliğini ayarlayalım. Özel kenar boşluğu deyip sağ ve sol marjinleri ayarlayalım buradan arkadaşlar. Ben 0,5 bırakıyorum sağdan ve soldan. Üstten alttan 1 ya da 1,5 uygundur. 1,5 yaptım. Sayfamızın bitişi burada. Grilik alanı yok edelim. Buradan yine dolgu yoklu. Görünümden normale geçiyorum. Şimdilik başka ayarlayacağımız bir şey yok. Bu şekilde kalsın. Şimdi bunu ben kontrole basıp sol klikle sağa doğru çekip bırakıyorum. Birkaç tane oluşturdum. İlkine gelelim. Buraya doküman listesi diyelim. Şimdi bunu sütuna ekliyorum. Geniş kullanacağız çünkü bunu. Sayfa düzeninde yönlendirmeyi yatay seçtim. Fazla kolonları neyse şimdilik böyle kalsın, sonra ayarlayacağız zaten. Şimdi gelelim başlıklara. Başlıklara gelmeden önce şu satır yüksekliklerini de birazcık bir ayarlayalım. 18 yaptım. Hatta Ctrl Shift Alt Ok'a basıp hepsini seçiyorum. Satır yüksekliğini 18 yapıyorum.
Şu beyaz alanı komple seçtim. Yine Ctrl Shift Alt okla aşağıya kadar geldim. Tablomuz çok uzun olabilir çünkü aşağıya kadar dolgu yok yaptım. Sayfası yapısını daha sonra tekrar ayarlayacağız. Buraya doküman listesi yazabiliriz. Hatta şöyle ISO 9001 doküman listesi dedim. Yazı fontunu ayarlayalım. Birazcık daha büyütelim daha doğrusu. Tamam, şimdi başlıklara gelelim. Buraya doküman adı diyelim. Doküman no, revizyon numarası. Şöyle revizyon. Diyez işareti bırakırsak bu numara anlamına gelir. Ha, numara yazmamak ya da revizyon no da yazabilirsiniz. Böyle yazalım. Revizyon tarihi. Revizyon nedeni diyelim buraya. Şimdi bir bakalım neler yaptık. Şuraya bir kolon ekleyelim. Buraya yayın tarihi diyelim. İlk yayınlanma tarihi olsun bu. Revizyon no, revizyon tarihi, revizyon nedeni. Hatta burayı isterseniz şöyle bir kolon daha ekleyelim. Geçerlilik tarihi olsun. Bu kolonu seçiyorum. Metni kaydır işaretli olsun. Satır yüksekliğini 33 yapıyorum. İlgili kişi diyorum buraya. Bu dokümandan kim sorumlu onu belirtebilirsiniz. Departman, doküman durumu, durum diyelim. Buraya gizlilik düzeyi diyelim. Onaylayan, bir de notlar ya da açıklama diyelim. Bu fazla kolonları silelim. Şu açıklamayı biraz uzatalım. Tabi bu başlıkları kalın yapalım. Yazı büyüklüğünü bir tık düşürebiliriz. 9 yaptım. Şöyle ilk iki satırı seçip tablo olarak biçimlendir diyorum. Buna T dokümanlar diyorum. Şimdi doküman adını biraz genişletelim. Tablo tasarımdan filtreyi kaldıralım. Şeritli sütun olsun. Buna ne diyelim şimdi? Kalite el kitabı diyelim mesela. Doküman no.
Siz artık kendi doküman numara şeklini yazarsınız. Ben şimdilik örnek olsun diye yazıyorum. İlk yayın tarihi 1.1.2025 olsun ya da 2.1.2025. Geçerlilik tarihi boş bırakabiliriz sınırsız olduğu için. Revizyon no 2 örnek olarak. Şunu biraz küçültebiliriz. Revizyon tarihi 15 Ekim olsun. Revizyon nedeni firma bilgileri güncellendi diyelim. İlgili kişi, departman, kalite güvence diyelim. Durum aktif. Gizlilik düzeyi genel. Yani herkes erişebilir. Onaylayan. Buraya isterseniz açıklama yazabilirsiniz. Şimdi tablomuzu hazırladık. Şu görünümden sayfa sonu ön izlemeyi yapıp şunu sağa doğru çekelim. Şunu isterseniz uzatabilirsiniz. Şimdi ilk aşamayı bitirdik. Bunun satır yüksekliğini 6 yapıyorum. Bunu da 6 yapıyorum. Sütun genişliğini 6 yapıyorum. Şöyle birazcık daha ortalansın. Şu yazı büyüklüğünü birazcık daha arttırabiliriz. Şimdi burada yapabileceğimiz ne var? Önce bu tarihleri seçiyorum. 3 tarihi de seçtim. Veriden veri doğrulamaya geldim. Tarih diyorum. Büyük diyorum. Atıyorum 01 01 2000. 2000'den büyük olsun. En azından tarih formatı olmasını garantilemiş oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra revizyon numarasına geliyorum. Yine buna veri doğrulamaya geliyorum. Veri doğrulamadan sayıyı seçtim. Tüm sayı büyük diyorum. En az 0 diyorum. Tamam dedim. Buraya da rakam girmeyi garantiledim. Burada ilgili kişi onaylayan bu bir personel listesi. Bunu bir listeden çektirebiliriz. Aynı şekilde departman yine kişinin bulunduğu departmanda otomatik kişiye göre getirebiliriz. Durum ve gizlilik düzeylerini de aynı şekilde otomatik bir listeden çekebiliriz. Onun için sayfa buraya geliyorum. Ayarlar diyorum. Buraya ayarlar, listeler diyebilirsiniz. Bunu da büyüklüğünü ayarladım. Şimdi ilk buraya ilk kolonun genişliğini 2 yaptım. Son kolonu da 2 yapalım. Hatta buraya personel departman şunu da 2 yapmış olalım. Personel adı diyelim. Buraya da departman diyelim. Genişliklerini ayarlayalım. Şöyle kalın yapalım. Hatta şu satırın satır yüksekliğini 18 yapalım.
Şöyle Ar-Ge diyelim. Şuraya üretim diyelim. Şimdilik yeterli. Şu ikisini seçip yine tablo olarak biçimlendirelim. Üst bilgiyi içeriyor. Buna T kişiler diyorum. Yine şeritli sütunları seçtim. Filtreyi kaldırdım. Hatta şurada bir tane ad oluşturmamız lazım. Formüllerden ad yöneticisine geliyorum. Yeni diyorum. Buraya personeller diyelim. Başvuru yerine ilk satırı seçiyorum. Ctrl Shift Alt Ok'a basınca hepsini seçiyor. Bunu alıyorum, kopyalıyorum. Sonra doküman listesine geliyorum. İlgili kişiye geldim. Veriden. Veri doğrulamadan şöyle ortaya alayım. Burayı büyütürüm. Listeden buraya yine dolaylı oluşturduğum adı yapıştırdım. Tamam dedim. Şöyle fonksiyonu yanlış yazmışım. Tamam, şimdi düzeldi. Evet, liste karşımıza geldi. Bunu sağ klik kopyala diyorum. Özel yapıştır. Doğrulamayı diyorum. Burada bakın direkt geldi. Hatta departman da eşittir. Önce eğer diyelim. Bu hücre eşittir boşsa boş versin. Değilse düşey ara yapsın bizim için. Bu değeri arayacak. Nerede arayacak? T kişilerde arayacak. Kaçıncı değeri getirecek? İkinci kolonu tam eşleşme istiyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Bir tane daha parantez kapatmamız gerekiyor. Evet. Otomatik geliyor. Şimdi kişileri yaptık. Departmanı yaptık. Buraya gelelim. Durumlar diyelim. Durumlarımız ne bizim? Aktif olsun. Aktif doküman. Arşiv dokümanı olsun. Arşiv. Buraya da gözden geçirilecek diyelim. Yine bu tabloyu seçtim. Siz tabi durumlarınızı farklılaştırabilirsiniz. Ben daha önce yaptığım bir şablondan kopya çekiyorum açıkçası. Burada gelip yine tablo olarak biçimlendirelim. Filtreyi kaldırsın. Şöyle büyütelim. Buna da T durum diyelim. Durumlar hatta. Bunu kopyaladım. Doküman listesine geliyorum. Yine veriden, veri doğrulama, liste, kaynak eşittir diyorum. Dolaylı.
Tablonun ismini yapıştırdım. Tamam dedim. Şöyle şunu genişliğini ona göre ayarlayalım. Aktif diyelim. Şöyle kolon genişliklerini siz daha iyi ayarlarsınız. Tamam, durum da seçilebilir. Gizlilik düzeyine de bir şeyler yapalım. Tekrar ayarlara geliyorum. Bunun sütun genişliğini yine 2 yaptım. Hatta bu ikiler 4 olabilir. Başka bir listemiz olmayacak çünkü. F4 ile ayarlıyorum. Neyi yapacaktık? Gizlilik düzeyi. Gizlilik düzeyleri diyorum buraya. Genel, gizli, yöneticilere özel diyelim. Dediğim gibi siz farklılaştırabilirsiniz istediğiniz gibi. Yine tablo olarak biçimlendiriyorum. Buna da T gizlilik diyorum. Kopyaladım. Hatta şu satır yüksekliklerini birazcık arttıralım. 21 çok oldu. 18 yapalım. Şu fazlalıkları siliyorum. Tabii siz buradaki kişilerinizi böyle arttırabilirsiniz. İşte durumlarınız ya da gizlilik düzeyleriniz farklıysa, fazlaysa bunlara göre ayar çekebilirsiniz. Buraya geliyorum yine veri doğrulamaya. Yaptığımız işlem hep benzer arkadaşlar. Dolaylı diyorum. Buradan geneli seçmiş oldum. Şimdi bir tane daha yapalım. Kalibrasyon kayıtları diyelim. Burada Ctrl ve Shift Alt Ok'a basıyorum. Bütün aşağıya kadar seçiyorum hücre biçimlendirden. Tarih, kısa tarih seçiyorum. Aynı şekilde geçerlilik tarihinde kısa tarih seçiyorum. Son olarak revizyon tarihinde aşağıya kadar kısa tarih seçiyorum ki tarihlerle daha sonra sıkıntı yaşamayalım. Revizyon numarası 1 olsun. 15 Haziran yaptık. Buraya kalibrasyonlar güncellendi diyelim. İlgili kişiyi seçelim. Aktif diyelim. Hatta buna gözden geçirilecek olsun. Genel bir yapı olsun. Daha sonra bir tane de aylık satış raporları Formu diyelim buraya. FRM STS 01 diyelim. Buna format düzenlendi diyelim. Burada bir kişi ekleyelim. Satıştan birisi olsun. Satış dedik. Buna aktif diyelim yine. Gizlilik düzeyi yöneticilere özel olsun. Bu şekilde arkadaşlar dokümanlarımızı kontrol altında tutabiliriz. Tabii sizin firmanızda çok fazla doküman vardır tahmin ediyorum. Formlar, talimatlar, tablolar, risk analizi hepsi için bir kayıt altında tutmanız gerekiyor ve bunların revizyon, doküman numaralarını, revizyon numaralarını, revizyon nedenlerini kolaylıkla kayıt altına alabilirsiniz. Bir tane de hemen form yapalım. Buraya geliyorum, form diyorum. Buraya da doküman formu diyelim. Hatta doküman kontrol formu. Yazı büyüklüğünü arttırıyorum. Buraya kontrol formu demiş olalım. Buna gerek yok artık. Şimdi burada bu başlıkları kopyalıyorum. Buraya geldim. Özel yapıştır. Değerleri diyorum. Devrik dönüşüm diyorum. Yukarıdan aşağıya doğru bizim için sıralasın. Kalın yaptım. Yazı büyüklüğünü biraz büyütebiliriz. 11 olsun. Dikeyde de hizalasın bizim için. Tabi satır yüksekliklerini biraz ayarlayalım. Ne yapalım? 21 yapalım. Bu fazla satırları silebiliriz. Bunlara çok ihtiyacımız olmayacak. Şöyle birleştirip aşağıya doğru çekelim. Sola yaslayalım. Bir tane indent verelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Önce bir doküman listemizi bir tanımlayalım. Formüllerden ad yöneticisine geliyorum. Yeni diyorum. Dokümanlar diyorum. Başvuru yerine ilk satırı seçiyorum. Tablonun Ctrl Shift Alt Ok'a basıyorum. Doküman adlarını alacak bizim için. Bunu kopyalıyorum. Tamam diyorum. Kontrol formuna geliyorum. Yine veriye geldim. Veri doğrulama, liste. Yine dolaylı fonksiyonu kullanıyoruz.
Yapıştırdım. Burada bizim dokümanlarımız listelenecek. Şöyle başlıkları koyu bir yeşil yapalım yine. Yazılar beyaz olsun. Bunu isterseniz açık bir yeşil yapabilirsiniz. Size kalmış. Bunları hatta sağa doğru hizalayalım. İsterseniz iki nokta üst üste koyabilirsiniz. Ben bir tanesi, bir iki tanesine koyayım. Hatta yapmışken artık hepsini yapalım. F2 ile hücrenin içine giriyorum. Kolaylık oluyor. Şimdi buraya yazacağımız eğer bu değer F4 ile sabitliyorum eşittir. Boşsa boş değer döndürsün. Değilse düşey ara yaptıracağız. Düşey arayı yaptırıyoruz. Aradığımız değer bu. Yine F4 ile sabitliyorum. Nerede aratacağım? T dokümanlarda aratacağım. Doküman no bizim ikinci kolonumuz sırayla gidecek zaten. Yanlış tam eşleşme diyorum. Bir tane daha parantez istedi büyük ihtimal. Evet, ikinci parantez. Şimdi bunu aşağıya kadar çekelim. Şimdi sırayla bu rakamları arttırıyorum. Bu 4 olacak. Bu 5 olacak. Bu 6 olacak. Bu 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi bunun tarihi olanları seçiyorum. Hücre biçimlendirden kısa tarihi seçiyorum. Evet, geçerlilik tarihi boş olduğu için bize farklı bir değer döndürüyor. Bunu bir şekilde çözebiliriz. Şimdilik kolay yöntemle geçerlilik tarihi yazalım hepsine. Burada doküman değiştiğinde bilgilerini kontrol edebilirsiniz. Bir sıkıntı olduğunda hatta bunun yazı büyüklüğünü de birazcık büyütebiliriz. 11 yapabiliriz. Diyelim bir sıkıntı var kalibrasyon kayıtlarında. İşte atıyorum işte durumu yanlış seçilmiş. Gidip kalibrasyon kayıtlarında buradan direkt durumunu değiştirebilirsiniz. İsterseniz buraya şöyle sütun genişliğini hatta şöyle yapalım. Doküman listesinden buna 1 diyelim. Şöyle komple yeşil seçiyorum. Buraya bir menü oluşturabilirsiniz. Ne yapabiliriz? Doküman listesi diyelim buraya.
Bunun genişliğini arttıralım. Buna sütun genişliğini 6 kalsın. Buraya image eklerseniz resim de ekleyebilirsiniz. Bunun yazı rengini beyaz yapalım. Buraya da BAD dolu say fonksiyonu kullanarak Ctrl Shift Alt oka basınca bütün satırları seçiyor. Kapatıyorum. 3 tane kayıt olduğu gözüküyor. Bunda yazı rengini açık bir yeşil yapabilirsiniz. Bunu kalın yapalım. Şöyle kontrol formu diyelim. Buna da ayarlar diyelim. Şu iki satırı seçip biçimini kopyaladım. Ben bir tanesini göstereceğim. Zaten videolar arasında navigasyon formu nasıl oluşturulur var. Onu yapabilirsiniz. Sağ klik, bağlantı diyorum. Bu belgeye yerleştir. Doküman listesi hücrede E2'yi seçelim. Yine bunu Calibri yapalım. Yazı rengi beyaz olsun. Yazı büyüklüğü 10 olsun ve kalın yapalım. Tıkladığınızda buraya geliyor. Daha sonra bütün hepsini yaptıktan sonra bütün kolonları seçip Ctrl C, Ctrl V ile yapıştırırsınız. Evet arkadaşlar, ISO 9001 doküman listesi formlarımızı, kayıtlarımızı bu şekilde kontrol altında tutabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.